Bildiğiniz gibi Ereğli'nin simgesi çilek. Çilek, Ereğli'nin simgesi olma hak kazanıyor. Çünkü Türkiye üreten en iyi çilek. Bir numara. Ancak çileğimiz son 50 yılda iki tane büyük darbe yedi. Bir tanesi rekolte düşüklüğüydü. Öteki de isim değişikliği. Ereğli çileği ne yazık ki son 25 yıldır Osmanlı çileği anılmaya başlandı. Şimdi ben 1990'lı yılların ortalarında Karadeniz Ereğlisi'nin tarihini yazarken elime tam 87 yıllık bir yapıt geçti. Bu yapıt. Bu yapıtta hem Ereğli'nin çileğinden söz ediliyor, hem de ayrıca Ereğli'nin çileğin üretim miktarları veriliyordu. Ereğli çileği direkt otele buradan okuyorum diyor. Çilek 1923 yılında 1 ton üretilmiş. 1924'te 2 ton, 25'te 2 ton, 26'da 2 ton, 27'de 2 ton. Sonra 23'te 3 tona çıkıyor. 29'da 5 ton, 30'da 6 ton, 31'de 8 ton ve 1932'de bir sıçrama yapıyor. 20 tona çıkıyor. Şimdi bu rakamları vermemin nedeni şu. Bir, çilek Osmanlı döneminde değil, Cumhuriyet döneminde gelişmiş, tanınmış ve geniş çapta ticarete konu olmuştur. Şöyle itirazlar var. Ereğli çileği Osmanlı döneminde yetiştirilmişti. Onun için Osmanlı adıyla anılıyor. İyi ama Osmanlı döneminde çeşitli illerde yetişen çeşitli ürünler üretilmiyor muydu? Diyarbakır karpuzu gibi, Safranbolu lokumu veya üzümü gibi, Bursa'nın şeftalisi gibi, Kayseri'nin pastırması gibi. Yani ya bunun gibi böyle gibi bütün ürünler şeyde Bursa'daki yerlerle anılar. Ancak nedense son 21-25 yıldan beri Ereğli çileği Osmanlı çileği anılmaya başlandı. Bunu anlamak mümkün değildir diyor.
Şimdi bana bu konuda yaptığım itirazlara şöyle yanıtlar veriliyor. Deniliyor ki yani ne uğraşıyor, öteden beri böyle gelip gidiyor. Hayır, öteden beri böyle gelip gitmiyor. Elimizdeki eski veriler Osmanlı çileğinden değil, Ereğli çileğinden söz ediyor. Bakın 80 yıl önceki bu yapıttan Ereğli çileği hakkında neler söylendiğini size okuyacağım diyor. Ereğli'de, yani bu kazada yetiştirilen çilek İstanbul çileklerine muadildir ve istihsalatının mühim bir kısmını yine İstanbul'a ihraç etmektedir. 6-7 sene evvel senevi 9-10 bin kilo ihracat yapılırken son senede bu miktar 25 bin kiloya mal olmuştur. Yani 80 yıl önceki yapıtta Osmanlı çileği değil, Ereğli çileğinden söz ediliyor. Başka örneklerle vereyim. 1934 yılının 3 Mayıs'ında yayınlanan Hakimiyet-i Milliye Gazetesi'nde Ereğli'de çilek başlığıyla bir haber veriliyor. Keza Ulus Gazetesi aynı tarihte verdiği haberde çilekten Osmanlı çileği değil, Ereğli çileği diye söz ediyor. Peki öyleyse Ereğli çileği niçin Osmanlı çileği diye anılıyor? Bunun başka örneği yok. Kaldı ki bugün literatürde 6 tane çilek türü var. Tür değil, pardon, çeşit var. Bunları sayıyorum. Ballıca çileği, orman çileği, dağ çileği, Arnavutköy çileği, Bursa çileği ve Ereğli çileği. Osmanlı çileği diye bir şey yok. Bazıları şöyle itirazları bulundular bana. Dediler ki Osmanlı çileği bir tür. Sadece Ereğli özgü. Onun için böyle anılıyor. Kısa bir araştırma yaptım. Osmanlı çileği diye bir tür yok. Zaten olması mümkün değil. Sebebi çilek İstanbul'a 2. Abdülhamit'in saltanatının son 10 yılında geliyor. 1895'te. Nereden? Fransa'dan geliyor. Dolayısıyla İstanbul'da üretilen, başta Arnavutköy olmak üzere İstanbul'da üretilen bütün çilekler Fransız kökenli melez çilekler. Bütün bu anlattıklarımı kendi internet sitemizde zaman zaman yazılı hale getirdim diyorum.
Son yazdığım yazılarından bir tanesine Ereğli'nin genç araştırmacılarından, tarihçilerinden Recep Çetin ismindeki arkadaşımız bir ileti gönderdi. 2006 yılının, 2016 yılında bu konuda bir çalışma yaptığını, onu okumamı istedi. Kendisine teşekkür edildi ve yazı bulundu. Yazıyı dikkatle okudum. Ancak yazı bir köşe yazısı formatında değildi. Bir araştırma formatında değildi. Hatta bir makale formatında değildi. Değişik yerlerden toplanmış bilgiler üstte bir araya getirilmişti. Yani diyebilirim ki bir bilgi demetiydi. Böyle olduğu için ki işlerinde iç bağlantılar kurmak bir sonuca varmamıştı. Ama bunu kabul etmeli. Bu çalışmanın içinde çok değerli bilgiler var diyorum. Yani beni sonuca götürecek çok değerli bilgiler vardı. Bu bilgileri gözden geçirirken bir tanesi ilgimi çekti. İlgimi çekmesinin nedeni yazının içinde Osmanlı çileğinden söz edilmesiydi. Yazı Sermet Muhtar Alus 1800 Çilek öteden beri meyvelerin kibarıdır. İstanbul'un Boğaziçi toprakları yetişenler dünya yüzünde rastlananların en nefisi, en alulâlası, iyilerin iyisi. Vaktiyle derlerdi ki, Arnavutköy'ünkü elde bir deste güldür. Velakin Çengelköy'ü, Beylerbeyi, Anadolu Hisarı tepelerinin, Kuruçeşme, Emirgan, İstinye, Büyükdere sırtlarının, hatta Beşiktaş'taki Hasan Hüseyin Bayar ile Ihlamurbayır'dakini de yabana atmayalım. Belkilerden aşağı değildir. Bunları söyledikten sonra yazar devam ediyor. Bunlara Osmanlı çileği veya yerli çilek adı verilirdi. İşte bu kadar. Yani burada Osmanlı çileği İstanbul'a gelen bütün çilekleri kapsayan bir mekan vurgusu oluyor. Osmanlı denilmesi nedeni ise İstanbul o zaman payitaht, padişah orada oturuyor. Padişah gelince, İstanbul denince Osmanlı anlaşılıyor. Osmanlı denince padişah anlaşılıyor, payitaht anlaşılıyor. Vurgu o.
Yani Osmanlı çileğinin bir çilek türü ne Ereğli ilgisi var. Eğer Ereğli'de uğraşan çilek o tarihlerde İstanbul sınırları içinde olsaydı Ereğli, o zaman o da Osmanlı çileği derhal tribünü alırdı. Ama vurgu olarak, mekan vurgusu olarak. Ama değildi. Peki niye böyle bir ayrıma gerek duyulmuştu? Yazar bunu da anlatıyor. Okuyalım. Avrupa menşeli French çileği diye tanımış bazı kimseler de Fransız, İngiliz, İtalya ve biber çileği denilenlere rağbet edilmezdi. Yazar anılar yazısında Ereğli çileğinden de söz ediyor. Ama altını çiziyor Ereğli çileği olarak. Şöyle diyor. Arnavut köyünün diye satılan çileklerin çoğu nereden geliyor biliyor musunuz? Ereğli'den. İşte bu. Şöyle özetlemek mümkün. Ereğli çileğinin Osmanlı çileğiyle ne mekan bakımından, yani mekan vurgusu bakımından, ne başka bir nedenlerle hiç ama hiçbir ilişkisi yok diyor. Ve bugün bütün Türkiye'de üretildiği ismi anılmayan tek çilek Ereğli çileği oluyor. Şunu önereceğim. Ereğli çileğin üzerindeki Osmanlı hayaletini kaldırmamız gerekiyor. Çünkü bu ilişkilendirme Ereğli'ye de ve Türkiye Cumhuriyeti'ne de haksızlık oluyor. Şimdi bir başka konuya geçeceğim. Çilekle ilgili. Demin dedik ki Ereğli'nin simgesi, logosu çilek. Yakından logoya bakınca bazı ayrıntılar gözüküyor. Bir çotanak, yani fındık ve aşağıda bir deniz figürü var. Deniz, deniz turizmini değil, balıkçılığı simgeliyor. Yani logoyu iki tane tarım ürünü ve deniz ürünleri meydana getiriyor. Peki sanayilerde bilindiği gibi Türkiye'de kömür ilk kez, maden kömür ilk kez 1829 yılının 8 Kasım günü Ereğli'de bulundu.
Ve kömürün buluşu Kestane Köyü'nün Uzun Mehmet'tir. Ve biz her yıl 8 Kasım'da 1932'den bu yana Kömür Bayramı kutlarız, Uzun Mehmet'i anarız. Çeşitli etkinlikler yaparız. Peki öyle de bizim logomuzda maden, kömür ve Uzun Mehmet nerede? Eski eserlerde öykünün üç kişilik bir komite tarafından yazıldı belirtilir. Ancak o üç kişiden birisi olan ve en genci olan babam Ahmet Naim Çıladır, komite içindeki tek öykücüydü. Ve en genç oldu, o olduğu için bütün araştırmalar onun tarafından yapıldı ve kaleme alındı. Yani öykünün esas yazarı Ahmet Naim Çıladır'dır. Nitekim ondan sonra bunu radyofonik oyun haline getirdi. Sahne oyunu haline getirdi. Değişik yerlerde makaleler yazdı ve 8 Kasım'ı geniş çapta tanımasını sağladı. Bunun dışında 1960'larda 60'ların başlarında Ereğli'de bir demir çelik fabrikası kuruldu. Ereğli Demir Çelik. Bu Türkiye'nin yassı çelik üreten fabrikasıydı. Erdemir, Ereğli'ye sadece bir fabrika olarak gelmedi ama toplumsal düzeni değiştiren, ileri değiştiren, çağdaşlaştıran bir kurum olarak da geldi. Nitekim Ereğli'nin bu gelişme düzeyine erişmesi Erdemir sayesinde oldu. Böyle olduğu halde logomuzda sanayi niye yok, çelik niye yok? Halbuki zaman zaman şu sloganı kullanıyoruz. Diyoruz ki Ereğli iki çilek kentidir. Yani çilek ve çelik kentidir. Ama logomuzda çilek var, çelik yok. Bu eksiğin giderilmesi gerekiyor. Tıpkı Osmanlı çileğinin bir hayat olduğunu kabul edilmiş gibi. Benim bir önerim var bu konuda. Mevcut logomuzu muhafaza ederek içlerinde bazı figür değişiklikleri yapıp yeni bir logo oluşturmamız gerekiyor. Bence bunu mevcut logoyu büyük değişiklikler yapmak mümkün. Örneğin şu an logonun IT'si durumundaki çotanak oradan çıkarılabilir. Çünkü Ereğli'deki fındık üretimi hem büyük ölçüde Alaplı'ya kaydı Hem de zaten çok önemli nitelikte bir çilek resim bu burada. Çotanak çıkarılır, onun yerine eski bir madenci feneri konulabilir. Bunun dışında logonun çevresindeki çember bir çark haline getirilebilir. Bu Erdem'in çeliği, yani Erdemir'e isim gelir. Sevgili izleyiciler, özet olarak şunu söyleyeceğim. Ereğli çileğine Osmanlı çileği adını yakıştırılması bilimsel bakımdan doğru değil. Gerçeklerle çelişiyor zaten. Öte yandan logomuzun eskiği de artık göz önünde. Sanayi kentinde iki tarım ürünü ve deniz ürünlerine bağlı bir logonun bulunması Ereğli'nin gelişme sürecini tam olarak anlatamıyor. Onun için logonun değişmesi gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum.